Koçullu köyündeyim.
Adli veyahut da böyle şeyler, olaylar olmuyor burada kesinlikle.
Biz köylüyüz görüntü, görüntüde ama
Burası bin dört yüzlü yıllara kadar mazisi uzanan eski bir köy.
Yok şu bu yok.
Tabii ki köyler tatil merkezi.
Güzel burada yaşamak yani.
bitti, her şey, her şey bitti.
Bunlar da bir YouTuber aslında.
Çok şehir ortamı yok burada.
Huzurlu bir köy.
E, rahat batıyor.
Bakkaldan yoğurdunu satın alıyoruz.
Villalar yaptılar, tek katlı evler yaptılar.
Gayet böyle havadar, yeşilin doğanın içerisinde güzel bir köy.
Koronadan önce daha iyiydim.
Türkiye şampiyonu.
Pahalı da olsa gidiyor alıyor. Adam bahçede uğraşmayı sevmiyor. Yatacak aşağıya.
Şimdi genelde ben de burada iş yeri çok.
Arkadaşlar merhaba. Bugün İstanbul Çekmeköy'de Koçullu köyündeyim. Burası bin dört yüzlü yıllara kadar mazisi uzanan eski bir köy. Ee, evet, Koçullu köyünde çok fazla tarım ya da hayvancılık kalmamış ama yine de e, Çekmeköy deniz seviyesinden yüz metre yukarıda olduğu için e, burası da e, gayet böyle havadar, yeşilin doğanın içerisinde e, güzel bir köy. E, evet, köy gezilerimiz devam ediyor. Bugün de Koçullu'yu gezeceğiz. O halde gelin hep beraber Koçullu'yu gezelim. Arkadaşlar şimdi Koçullu köyündeyim. Evet. Burası Çekmeköy'e bağlı. Her yerde olduğu gibi köpek dolu. <laughs> Can Soy Malikanesi yazmışlar. Merhaba, kolay gelsin. YouTube için çekim yapıyorum abi. Siz Koçullulu musunuz?
Evet.
Ee, tavuklarınızı mı besliyorsunuz?
Yok bir şey yok.
Evet, onlara ekmek atıyorsunuz. Bayağı sessiz bir yer.
İstanbul'da hala köy hayatı yaşayan yerler var, insanlar var, köyler var. Hepsini bilmiyoruz. Ee, şehrin içinde, trafiğin içinde, koşturmacanın içinde böyle hayatlar olduğunu da unutuyoruz. İstanbul'da da böyle hayatlar var. Sessiz, sakin, güzel. İleride <laughs> çok köpek olduğu için giremiyorum şimdi oraya. Gerçekten çok hoş. Bakın burada da köpekler de var, şeyler de var. Çok hoş gerçekten. Yemyeşil. E, arabalar gittikten sonra sakin. Şuraya bakın. Yani çok sessiz. Hava bugün güzel İstanbul'da. Birkaç gündür yağmur yağıyordu. Bakın yine villa tipi evler yapmışlar. Eski evlerin arasına. <clears throat> Çamaşırlar asılmış. Köy hayatı. Kolay gelsin.
Niye anlatalım?
Ben açtım kamerayı. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ama ben Muharrem Yılmazer, Koçullu Köyü sakinlerinde.
Evet. Ee,
Doğup büyüme buralıyım. Aslen Kastamonluyum.
öyle mi? <laughs> E, Koçullu'da e, nasıl geçti ömrünüz?
Hı hı.
Neler yaptınız?
Valla çok güzel geçti. Şuradan tut. Tamam şu. Çok memnunum köyümden.
Neler yaptınız?
Valla ben kamyoncuyum.
Ha, çalıştınız.
Yani çalıştık.
E, gittiniz geldiniz eve.
Evet.
Şimdi Koçullu da değişti. Her yer değişti. Hemen sizin burası sizin eviniz mi?
Evet.
Burası sizin eviniz. Üstünü değiştirmişsiniz. Hani bir mantolama var galiba.
Evet.
Karşı tarafınızda villalar var.
Onlardan aşağı mıyım ben canım, Allah Allah. <laughs>
<laughs> Hayır, onun için demedim. Hani köylerde de artık villalar, villalaşma başladı.
Ma- maalesef ki köyün, köylerin doğası bozuldu.
Değil mi?
Köy değil artık burası, mahalle oldu.
İstanbul'da evet.
Burası artık mahalle oldu.
Ama yine de hayvancılık var.
Yok.
Yok mu?
Yok. Hayvancılık çok nadir yani. Eskiden her kapıda vardı. Şimdi üç yüz hanelik köyde on kapıda ya, ya var ya yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani eski tat yok.
Evet.
Eski, eski yaşam yok. Şimdi çocuğa diyorsun ki şu işte organik, ya ben bunu yemem. Ben bunu içmem.
Evet.
O yüzden
Ne yapıyorsunuz orada bir yandan?
vallahi soba burası temizleyeceğiz biz.
Ha, soba borusu.
Burada şey yok mu e, doğalgaz?
Var da biz alışık olduğumuz için yakmıyoruz.
Hı hı.
Doğalgazımız da var evimizde.
Hı hı. Var Allah'a şükür.
Tabii soba var. Çok şükür var. Ama biz ne çıktı?
Çıktı çıktı. Oraya takma. O çıktı.
Soba borusu temizlemek için şimdi o hatırladım ben bunu. Tamam, çocukken görmüştüm.
Yok, çok çıktı. Evet. Maalesef
Peki şimdi mesela e, Koçullu'da e, neler var? Yani şimdi hayvancılık bitti diyorsunuz, öldü diyorsunuz.
hayvancılık yok.
Tarım, bahçecilik falan.
Yok. Mesela bak köylüyüz, bir tane tavuk bile yok.
Ha, yok geldim ben gördüm birkaç kişinin var ama sizin yok.
Birkaç kişinin o istisna yani.
Hı hı.
Eskiden her kapıda vardı.
Her kapıda vardı. Bu neden bozuldu köyler?
Ama şimdi yok. Şimdi işin tabiri şu. Zenginleştikçe yani e, çevren zenginleştikçe senin hayvancılık yapmanı, herhangi bir şey yapmanı istemiyorlar.
Ha, zenginler istemiyor diye.
Yani istemiyorlar yani şimdi işte e, koku oluyor, bilmem ne oluyor, işte hastalık üretiyor diye istemiyorlar. Yani halbuki ki
Ama e, işte hayvan olmasa ne yiyeceksin ne içeceksin değil mi ablacığım?
aslında yedikleri, şu andaki yedikleri daha beter hastalık yani.
Gel.
Bugün sobayı kıracağız Allah izin verirse.
<laughs> Evet, havalar soğudu.
Doğalgazla ısınamıyoruz biz.
Evet, doğalgaz bir de çok geliyor.
Doğalgaz gelmesinden ziyade ısınamıyoruz yani. E, sobanın tadını vermiyor.
E tabii sobanın sıcaklığıyla doğalgaz bir olmaz. Isınmaz yani.
Alışmış.
Evet. Biz de böylece şeyi görmüş olduk. Bir soba temiz nasıl temizlenir de. Bunlar artık e, tarihin e, <laughs> tozlu sayfalarında kaldı gibi görünüyor ama aslında bu bir gerçek ve var yani. E, hala dediğiniz gibi doğalgazın e, vermeyeceği sıcaklığı verecek bir sobadan bahsediyoruz şu anda.
Vallahi tabii canım yani akşam oldu mu eve gidiyorsun, yorgunsun. Soba başka bir ısı. Ama doğalgaz yarım saat ısınacaksın da kendine gel, uykun geliyor zaten. Doğalgazı kenarda yeter dibinde uyursun yani. Bundan yirmi sene önce güzeldi burası.
Hı hı.
Şimdi güzel değil yani, açıkça böyle söyleyeyim.
E, o zaman sevdiğiniz şey neydi? Mesela bir kısacık bir ara verelim, bir bana konuşun sonra ben gideyim. Mesela yirmi sene önce neyini seviyordunuz Koçullu'nun? Nesi hoştu?
Köydü.
Köydü.
Herkes birbirini tanıyordu.
Hı hı.
Şimdi sokakta ben arkadaşımın çocuğunu tanımıyorum.
He.
Sokakta tanımadığım bir sürü insan var.
E,
Ama önceden köyde herkes birbirini tanıyordu.
komşuluk falan yok mu?
Komşuluk vardı, şimdi yok. Yok canım.
İnsanlar köyde de yalnızlaştı.
Komşumuz ölü, cenazeyi kaldırdı, olay bitti.
Aa.
Tabii önceden öyle değildi ama o evde bir şey olurdu, evden o eve yemek giderdi, bilmem ne olurdu.
Şimdi bitti bitti her şey, her şey bitti.
Adetler de bitti yani.
Her şey modernleştik yani.
Modern hayat demek insanların birbirinden uzaklaşması demek olmuş yani.
Yani
Üretimin durması mı olmuş? Yani insanlar karnını doyurmak zorunda, iletişim kurmak zorunda.
ya ben şuraya bahçe yapıyorum mesela. Çocuklarım benden kavga ediyorlar niye bahçe yapıyorsun oraya diye.
Niye?
İşte ne gerek varmış, alıyormuşuz pazardan.
A, pazardan sanki pazar.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Kendi yaptığınız daha lezzetli, uğraştığınız bir şey.
Ya yok, o olmaz. O doğal olduğu için iyi olmuyor.
Ha.
Bir katkı madde madde olacak, bu daha tatlı.
<laughs> Hadi.
Öyle ama gerçek bu yani.
Heh. Biz köylüyüz dediniz.
Biz köylüyüz görüntü, görüntülü ama bakkaldan yoğurt ve satın alıyoruz yani. Gidip marketten yoğurt alıyoruz.
Yani İstanbul'da köy hayatı da bu şekilde devam ediyor.
Yok, var da buralarda yok. Buralarda kalktı artık köy hayatı. Köy hayatları burada kalktı.
Evet.
Artık yani şehirleşti gibi bir şey yani. Buradan biliyorsun Çekmeköy on dakika, on beş dakika.
Zaten köy pazarı bile yok. İnsanlar markete, e, merkeze gidiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ya köy pazarları da bir cazibedici bir şey yok.
Çok komik.
Olsa bile örnek veriyorum, e markettekinden daha pahalı oluyor.
Yani organik.
Yani o köylü, köylü de yani işin hesabını yaptığın zaman senin vergin yok, şeyin yok, bilmem neyin yok. O markettekinden pahalı satıyorsun. O da var işin içinde.
E, öyle.
Yani.
Kaç tane çocuğunuz var?
Üç tane.
Üç tane. Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki, hı. Buyurun.
Siz sorun, ben söyleyeyim.
Şimdi o baca soba bittikten sonra bunun üstüne siz kestane de pişirirsiniz.
Yok, kestane yasak bu sene.
Aa, niye?
Bir hastalık yaydılar, bunun için yemeyiz. Haberlerde çıktı.
Aa, yani ama hepsi değil diyorlar.
Vallahi ben artık bu ülkede hiçbir şeye güvenmiyorum. Yani gerçekten güvenmiyorum. Yani ben Kastamonuluyum aslında ama orada bile hastalık çıkardılar.
Hı hı.
Güvenemiyorsun yani.
Artık öyle.
Yani insanların geninden oynuyorlar yani.
Peki.
Geninden oynuyorlar insanları. Ne güzel.
İnsanları
Evet. Yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız da burada. Başka şansımız yok.
son olarak siz şimdi İstanbul'da şanslısınız. Yine de bir köy hayatı, sizin bir bahçeniz var, iyi kötü bir sobanız var, bahçeniz ekecek bir alanınız var. Bir sürü kişi bunlara da sahip değil. Onlara ne tavsiye edersiniz?
Niye? Yapan yapıyor kardeşim. Benim kız kardeşim Kurtköy'de oturuyor mesela. Balkonda saksı her şeyini yetiştiriyor.
Yani saksılı da olsa isteyen yapar diyorsunuz.
Yapar, yap. İsten yeter ki iste yani. İnsanlar istesin yeter ki. Yani yapıyorsun. Niye yapmıyorsun? Benim kız kardeşim beşinci katta oturuyor.
Evet.
Kurtköy'de. Balkonda biberini yetiştiriyor, domatesini bir, bir tane olsa yine yetiştiriyor yani. Anladın mı?
Evet, evet.
Maydanozunu yetiştiriyor, rokasını yetiştiriyor.
Evet.
Ne bileyim işlerini yetiştiriyor. Elinden geldiği kadar yapabiliyor yani.
Yani İstanbul'da diyorsunuz ki içinizde varsa bir yolunu bulursunuz.
Tabii canım. Niye İstanbul'da yok? Bir sürü adam müstakil evde oturuyor. Örnek veriyorum. Bir sürü ev var. Önünde hiçbir şey yok.
Evet, doğru.
Bomboş. Ne o?
Evet.
Pazarda satıyorlarmış.
Evet.
Sıkıntı yok. Anladın mı?
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Bakın abimizin evi de böyle.
Devam edelim. Ha, şuradan geçeyim ben. Bakın küçük bir karavan var. Ne güzel yine de. Yani insanlar köy hayatı yaşama şansına sahip olamasalar bile bahçeli evleri var. Ve daha sessiz sakin ortamlar. Şehrin trafiğinden, gürültüsünden, pek çok sıkıntısı, stresinden uzaktalar. Aa, burası da güzel. Merhaba. YouTube için çekim yapıyorum.
Evet.
Ee, sizi de tanıyabilir miyiz? Koçullu'yu tanıtıyorum şimdi.
Ben Koçulluyum ama.
Aa, ne güzel, harika.
Nurgül Kublay.
<laughs> İsminiz ne?
Başka soracağım bir şey varsa söyleyebilirim.
Bir daha söyleyin.
Nurgül Kublay.
Nurgül Hanım.
Evet.
Tamam Nurgül Hanım, Koçullulusunuz.
Evet.
Nasıl geçer köyünüzde hayat?
Vallahi ben memleketten yeni geldim. Bir hafta olacak. Güzel burada yaşamak yani.
Memleket neresi?
Sinop.
Sinop'taydınız.
Evet.
Ee, peki e, ne kadar zamandır Koçullu'da yaşıyorsunuz?
on iki senedir.
on iki yıldır. on iki yıldır köy hayatı ya, İstanbul'un içinde burada köy hayatı yaşama şansımız var. Yani bahçeli evler var.
Evet.
Daha böyle hani e, köye benzeyen bir ortam en azından, öyle söyleyeyim. Tam ne köy ne kasaba olmuş şu anda biraz hani şey ama e, nasıl geçer günleriniz?
Evet. Vallahi benim günlerim çok güzel geçiyor. Yoğunum ben. Durmadan bir işler buluyorum, çalışıyorum.
Ne?
Orada burada camiye gidiyorum, oraya gidiyorum. Temizlik, iş güç, ev köy.
<laughs>
Yani ev hanımıyım ama durmuyorum yani.
Bahçeniz falan da var mı?
Çok değil ama idare ediyor az çok.
E, güzel, o da güzel.
Yapıyorum.
Siz uğraşmayı, o çalışmayı seviyorsunuz.
Çok seviyorum.
<laughs> E, peki mesela burada e, doğal, yani normalde hayat nasıldır?
Çok. <laughs> Çok.
İnsanlar, kadınlar görüşürler mi?
Ee, ya burada komşuluk var, çok değil, eskisi gibi değil.
Komşuluk var mı? Hı.
Koronadan önce daha iyiydi mesela.
He.
Çok evlere geliş gidiş vardı. Hani toplanıyorduk bir şeyler. Şimdi çok o kadar yok.
Hı hı.
Hani herkes kendi halinde.
Hı hı.
Öyle.
Artık bir tek Covid araya girdi yani.
Ya Covid, Covid araya girdi.
Kara kedi gibi.
İnsanlar şimdi ne bileyim be, doyumsuz, doyumsuz, şükürsüz.
Evet.
Daha ne diyeyim? Sabırsız. Her şeyden de memnun değiller.
E, rahat batıyor.
<laughs> Peki burada to- pek de doğal hayat, yani kimse üretim yapmıyor galiba sizde.
Ya burada yapıyor da çok değil.
Hı.
Hani herkes alışmış hazır yemeğe.
Hı.
E, hazır peşinde millet, ne diyorlar? E, biri yapacak da alacak. Pahalı da olsa gidiyor onu alıyor. Adam bahçede uğraşmayı sevmiyor. Yatacak aşağıya yan boyda.
Ha, ha.
Ondan sonra o bence yani.
Bir tembelleşme mi oldu zamanla?
Tembel, tembellik çok çok. Çok şimdiki nesilde eskiye bakarak şimdi çok tembellik var.
Hı hı.
Yani evet.
Hmm. E peki e, yani e, pazarınız falan da yokmuş.
Ya burada pazar yok. Ömerli'ye gidiliyor. Ömerli'de de çok bulunmuyor. Mesela Çekmeköy'e gidiyoruz. Alemdağ'a gidiyoruz. Ümraniye'ye gidiyoruz.
Ama gidiş gelişler için de otobüs bulmanız zor biraz.
Ee, bir, sa- bir saatte gidiyoruz. Ondan sonra sıkıntı ama yani yaşam devam ediyor.
Onun dışında artıları neler, güzel neler var burada?
Ya güzelliği çok sessiz bir yer.
Sessiz, evet.
Evet sessiz. Kafanı dinliyorsun yani. Gidiyorsun, dolaşıyorsun, karışan yok, eden yok. Kendi halindesin. Ayrı bir köyde yaşıyorsun yani. Yani çok şehir ortamı yok burada.
Hı hı.
Hani trafik yok, şu bu yok. Ha var, arabalar var ama o kadar çok değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Burada sessizlik var.
Sessiz olması güzel.
Evet, sessiz olması güzel.
Su falan nasıl?
Su çeşmeden alıyoruz. İçme suyumuz çeşmeden.
O da bedava.
O da bedava değil. Kartla ama bedava sayılır.
Kartla mı?
Bizim burada e, köyde kartla.
Aa,
Dışarıdan gelenler çok doldurduğu için bizim sıkıntısı çekmememiz için kartlı.
yine anladım.
Hani çok bir para da değil yani, o da paralı sayılmaz.
Anladım.
Bir yüz lira veriyoruz, senelerce kullan. O paralı sayılmaz.
Aa, anladım.
Hani dışarıdan gelenler için.
Dışarıdan gelenleri
Onlar getiriyor, satıyor mu, içiyor mu, ne yaptıkları da belli değil.
çok fazla alanların öne geçmek için demek ki.
Evet evet, engellemek için. E biz susuz kalacağız ileride, o yüzden o iyi olmuş ama.
Hmm.
Kuşum yani çok güzel.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gün falan yapar mısınız kadınlar arasında?
Ya vallahi ben çok gün yapmadım. Kur'anlara falan katılıyorduk ama işte dedim ya, bu koronadan sonra bayağı bir onlar da düştü. Şimdi millet ne diyeyim sana, e, her şey pahalandı e, diye çok toplanan da yok yani. Şimdi herkes bir kısıtlama peşinde.
Hı hı.
Yani aslında para çok ama e, eskisi gibi mutluluk, huzur yok.
Aa,
E, yani para çoğaldıkça her şey de pahalaşıyor.
evet.
E, ne bileyim, bir ayarda gitse daha iyi olacak.
Evet. Son olarak İstanbul'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde bu videoyu izleyen insanlara ne demek istersiniz?
Vallahi onlara diyorum bol bol sabır, şükür. Başka hiçbir şey değil. Bol bol sabır etsinler, şükretsinler. Yani şükretmekten başka hiçbir şey yok. Yani e, baktığımızda biz cennette yaşıyoruz. Ben e, şeyde gittim, yurt dışına gittim.
Nereye?
Arabistan'a gittim.
Hı hı.
Yani oradaki insanların hayatıyla buranın hayatı çok değişik.
Hı hı.
Yani onların çektiği sıkıntıyı gördüm. Orada biz cennette yaşıyoruz. Yani.
Allah'a şükür diyoruz yani.
Yani Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bize bu nimetleri vermiş, çeşit çeşit her şeyimiz var. Yok değil ki.
Evet.
Yok değil yani.
Aynen öyle. Peki. Allah ağzımıza da tat versin o zaman.
Sabır şükür. Allah önce sağlık, sonra huzur, sonra bol para.
Evet. Evet.
<laughs> Yani başka ne diyeyim? Önce sağlık, önce sağlık isterim.
Sizin çoluğunuz çocuğunuz var mı?
Benim dört tane çocuğum var.
Maşallah. E, kaç yaşlarındalar?
Vallahi birini evlendim, iki tane torunum var.
Hay maşallah.
Evet.
Onlar kaç yaşında?
İki oğlan, bir dört yaşına gidiyor, bir üç yaşına gidiyor işte.
Maşallah. <laughs> Peki çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Bir şey değil, hadi güle güle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Sağ olun.
E, şimdi Muhtar Bey'e doğru gidiyorum. Köpekleri de yanındaymış. Biliyorsunuz ben de köpekleri çok severim ama uzaktan.
Seviyor ama uzaktan.
Muhtar Bey, sizi tanıyalım.
Ben e, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Mithat Şimşek. Bu köyde doğdum.
Evet.
E, Bağlarbaşı Cumhuriyet Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
E, işte bu yirmi dört dönemde de muhtarlık yapıyorum bu köyde.
E, Koçullu nasıl bir köydür? Yani e, hayvancılık, tarım burada pek kalmamış galiba.
iki bin on dörde kadar köy statüsü devam ettik burada.
Hı hı.
iki bin on dörtte çıkan yasayla mahalleye dönüştük. Gene e, köy e, şeysi var şu anda, e, hakları devam ediyor şu anda köylerde.
Hı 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 hı.
Büyükşehir'in vermiş olduğu katkılar var. Devletimizin vermiş olduğu katkılar var. Bunlarla tarım ve hayvancılığa devam etmeye çalışıyoruz şu anda.
Hı hı. Kaç e, kaç hane var köyde?
Şu anda e, dört yüz kırk yedi hane. Şey, pardon, üç yüz kırk yedi hane.
dört yüz, üç yüz kırk yedi hane var. Yani o zaman
bin beş yüz elli civarında nüfusumuz var.
bin beş yüz elli nüfus var. E, herkes e, neyle uğraşır? Yani herhalde şehre çalışmaya gidiyorlar yine.
Şimdi genelde bende burada iş yeri çok.
Hı hı.
Fabrikalar çok.
Hı hı.
Genelde fabrikalar iş, işe gidiyorlar çoğu genellikle. Tabii kendi işi yapan da var. Ee, şimdi burada seralarımız var bizim.
Hı hı.
Şu anda on dört on beş hanemiz seralarla uğraşıyorlar. Yani kendi ürettiklerini kendi pazarlara satabiliyorlar bunlar.
Hı hı.
Ondan sonra. Hayvancılık var. Bir yedi sekiz hanemiz hayvancılık yapıyor.
Hı hı.
Kimisi emekli, sakin bir köy, huzurlu bir köy.
Hı hı. Evet.
Fazla olayı olmayan, gerçekten yeşili çok güzel ama biraz tabii bozulmaya başladı imarlarla beraber.
Hı hı.
Başladı, onlara rahatsız biz.
Ya burada adli olay da çok yok değil mi?
Yok yok, bizde olmaz.
E, huzurlu İstanbul'un en huzurlu köylerinden biri.
Aynen aynen aynen. En yakın, en huzurlu köyümüz burası.
E, Çekmeköy'ün e, kö- ilçesine bağlı.
Evet, Çekmeköy. Evet.
E, peki burada e, insanlar başka ne yaparlar? Okul falan var mı çocuklar için?
Var, var. Anaokulum var.
Hı hı.
iki bin dört, iki bin altıda anaokulu yaptım Türkiye'de bir ilk.
Hı hı.
Bu da şu anda özel eğitime döndü.
Hı hı.
Ee, üç tane gene anaokulumuz var. Ayrıyeten yeni yapıldı. Ee, ilkokulumuz var.
Lise falan.
dört yıllık ilkokulumuz var. dört yıllık da ortaokulumuz var şu anda yine.
Hı hı.
Eğitim seviyemiz güzel şu anda.
Peki İstanbullulara böyle köy hayatına e, özlem duyan İstanbullulara ne tavsiye edersiniz? Ne dersiniz?
Şimdi e, tavsiye edemem çünkü buralar uçtu artık. Yani yerler kalmadı. Herkes e, köylü yerini yüzde sekseni sattı, yerini kalmadı artık.
Aa, yüzde sekseni mi sat?
Yüzde sattı, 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 sattı. Yani şu anda ovaya gitsen e, dört kişinin yerini bulamazsın.
Aa, aa.
Satıldı yani.
Ya imar var tabii burada.
Tabii imar açıldıktan sonra tabii köyün çehresi tabii iki bin yedide doğalgaz geldi bu köye.
Doğalgaz da var. Doğalgaz geldi. İmar imar da geldi.
iki bin yedide imar da geldi şu anda. İmar geldikten sonra zaten inşaat başladı zaten sonra köy içerisi gidiyor zaten. Özelliği kaybediyorsun mecburen.
Hı hı.
Ama gene doğamız, yeşilimiz, ormanımız çok.
Hı hı.
Baraj hemen bizim üstümüzde. iki kilometre yukarısı.
Ömerli.
Ömerli Barajı hemen bizim üst tarafımızda.
Hı hı. Şile'ye de yakın. Burası tam böyle geçiş noktası gibi aslında değil mi?
Şile'yle İstanbul'un tam ortasındayız.
Yani.
Yani gerçekten biz burada huzur, huzur, huzurla yaşamaya çalışıyoruz.
İstanbullulara da, huzuru arayanlara da, yeşil arayanlara başarabiliyorlarsa
Tabii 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 yani ba, tabii mesela bir sürü arkadaşımız var, geldi buralara, villalar yaptılar, tek katlı evler yaptılar, konteyner evler yaptılar tabii imarlı olarak. Rahat bir şekilde yaşıyorlar şu anda burada. Memnunlar yani.
yani bir aile olarak yaşamak için de ideal bir e, köy.
Tabii tabii. Şimdi bu köyün çıkışı yok.
Koçullu. Evet.
Çıkışı yok. Yani giriş var, çıkışı yok. Üstümüzde baraj olduğu için pek e, e, adli veyahut da böyle şeyler, olaylar olmuyor burada kesinlikle.
Hı hı. Diyebilir miyiz İstanbul'un en e, huzurlu köyü?
Evet, aynen aynen huzurlu köyü burası.
Peki, çok teşekkür ederim.
Hani şeylere bakabilirsiniz, e, adli kayıtlara bakabilirsiniz. Sağ olun.
Gönlünüz ferah olsun yani.
Sağ olun. Evet, evet, evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Koçullu köyünü gezmeye devam ediyoruz. Hmm, bakın sonuçta <laughs> bir bahçede inek görme şansımız da oldu böylece. Bakın ne güzel. Bir tane inek var ve bir arı üstünde. Kolay gelsin.
Sağ olun.
YouTube için çekim yapıyorum da.
Nasıl?
YouTube için çekim yapıyorum.
Anladım.
Ee, konuşur musunuz?
Ne konuşayım?
Koçullulu musunuz?
Yani buranın sahibiyim.
<laughs> Efendim?
Buranın sahibiyim.
Aa, eviniz var.
Evet.
İsminiz nedir?
Ömercan.
Ömer Bey. Ömer Bey, e, kaç yıldır Koçullu'dasınız?
yirmi beş.
Efendim?
yirmi beş.
yirmi beş yıldır buradasınız. Ne iş yaparsınız?
Evet. Hayvancılık, çiftçilik.
Aa, ne güzel. Hayvanlarınız var mı?
Beykoz Cumhuriyet Köyü'de.
Ha, sizinkisi o tarafta. Farklı bir köy.
Evet.
Neden farklı bir köy?
Evim, çiftliğim orada. Oradan aldım. Oraya yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Sistemi oraya kurdum. Evim burada.
E, hayvancılık olduğu için süt falan da var sizde.
Çiftliğim orada. Yok yok.
Ne var?
Besi kurban.
Ha, kurbanlık.
Görsel süs tavukları.
Hı hı.
Türkiye şampiyonuyum.
Aa, öyle mi?
Tabii Brahma'da, Astrolog'da.
Var mı? Onlar da mı orada?
Onlar da orada.
Tüh ya, Her şey orada. Ben burayı tanıtıyorum şimdi.
Her şey orada. Burası mahalle artık.
<laughs> Evet, burası mahalle artık ama yine de az da olsa e, hayvancılık devam ediyor.
Burası artık mahalle. Evet.
Koçullu'da hayat nasıl geçer normalde?
Normal. Herkes işinde gücünde.
Hani daha böyle sessiz, sakin, daha böyle şehrin merkezine uzak ya.
Tabii. Aşağılara göre tabii ki daha daha rahat.
Hı hı.
Biraz zorlukları var.
Hı hı.
Yani hususi bir aracın olduğu sürece, maddi durumunda biraz iyi olduğu sürece tabii ki köyler tatil merkezi.
Tatil mer ama e, onun dışında e, zor değil mi? Bir tane gerçi market açmışlar üç harflerden birini.
Sıkıntı. Market, evet. Market açtılar, evet.
E, o biraz kolaylık olmuştur herhalde.
Tabii.
Onun dışında çünkü e, köy pazarı falan yok, bir şey yok.
Ömerli'de var. Şehir merkezinde var. Ömerli'nin içinde pazartesi günleri.
Hı hı.
Diğer geri kalan zamanlarda yok.
E, muhtarla da konuştum. Burada adli vakalar da çok yokmuş. E, temiz yani, huzurlu.
Yok, buralarda olmuyor. Bura.
O anlamda güzel.
Evet. Evet.
İstanbul'un içindeki o bütün haberlerde izliyoruz.
Evet.
E, üçüncü sayfa haberleri çok korkunç.
Evet. Evet.
İstanbullulara bir şey söylemek ister misiniz?
Sevgiler, saygılar.
Peki, tek çok teşekkür ederim.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi görevler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi günler. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi sağ ol.
Nasıl geçer hayatınız?
İyi işte.
Neler yapıyorsunuz?
Hiç ev almıyorum, evde oturuyorum.
İsminiz ne?
Nafiye.
Nafiye Hanım, ee, Koçululu musunuz?
Evet.
Nasıl geçti hayatınız?
İyi işte, iyi geçiyor.
E, oğlunuz muydu?
Oğlum da he.
Evet. <laughs> E, oğlunuzla konuştuk, hayvancılık var. Siz de uğraşıyor muydunuz hayvancılıkla?
Yok yok, ben uğraşmıyorum yok.
Uğraşmıyorsunuz. Siz ev hanımı.
Hı hı.
E, komşuluk nasıl burada, iyi mi?
İyi, çok güzel.
Güzel. Gel bakalım. <laughs> İstanbul'lara bir şey demek ister misiniz?
İyi, ne diyeceğim? Sağ olsunlar, güle güle, bay bay.
Çok sağ ol. Kolay gelsin. Hoşça kal. Tamam.
Kanalımızda gitti.
Dur bakalım. Şimdi evet, yanımda Koçullu köyünden iki tane genç var. İsimleriniz neler?
Ayaz.
Ayaz.
İ- İkisi de
Ayaz. Ayaz.
Benim adım Ayaz, onun adı Eymen.
Eymen.
Kuzey Ayaz Eymen Efe.
Ayma, Ayaz ve Eymen Efe buradalar. Kaç yaşındasınız?
Ben on.
on bir.
on bir ve on yaşlarında. Onlar da bir YouTuber aslında. Ne zaman başladınız, ne zaman bitirdiniz çocuklar?
Yani iki Şubat'ta kurmuştum ben kanalı. Ondan sonra Ayaz'la video çekmeye başladık.
Evet.
Ama tablet bozulunca işte video gitti.
Kanal gitti.
Artık kanal yok.
Yani iki Şubat dediniz, bu sene mi?
iki bin yirmi ikinin.
Oo, geçen sene. Ee, ne kadar sürdü yani? Ne zaman bozuldu tablet?
Yani bir iki üç ay önce falan bozuldu.
Abi neler yapıyordunuz YouTube'da?
Aslında işte eğlence videoları çekiyorduk.
Oyun videoları çekiyorduk.
Oyun videoları çekiyorduk. Yani.
Gülme, gülmeme challenge falan çekiyorduk.
Ama onları atladık maalesef ki.
Ama sonra devam edersiniz. Kanalınız duruyor değil mi?
Evet.
Evet duruyordu ama tablet.
Adı ne kanalın?
Hmm, adı, adını unuttum.
Eymen değiştirmiş.
Adını unuttum.
Kanalın adını unutmuş genç. <laughs>
Ey, Eymen kanalın adını değiştirmiş.
Bir sürü değil.
Benim haberim yok.
Aklımda iki as, aklımda iki tane var ama hatırlamıyorum.
O zaman ben size şunu sorayım.
Ayaz ve Eymen'in maceraları diye çıkıyordu ama ama Eymen kanalın adını değiştirmiş.
Evet.
Gene çıkar mı bilmiyorum.
Peki şöyle söyleyeyim ben size. Burada Koçullu köyünde hayat nasıl geçer sizler için, çocuklar için?
Vallahi güzel.
Yani biz buraya yani hmm, taşınacak gibiyiz.
Şurada arka tarafta ağaçların orada bizim orada bir tane şey var. Okul var. Günlük oraya gidiyoruz, geliyoruz.
Okula gidip geliyorsunuz.
Ama ben Ömer'de Yaşıyorum yani.
Oyunlar oynuyorsunuz öyle mi?
Ben şu an Ömer'de yaşıyorum. Şu an burada yaşamıyorum.
Evde ev, evleri yapılıyor. Buraya gelecekler.
Evet. İyi peki, teşekkür ederim. Bir şey diyecek misiniz izleyenlere?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.